Delimine'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine çok çılgın bir o kadar da eğlenceli bir yaz videosuyla ayrıca gözlerinizi çil çil yapacak harika bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar kanalımızın en çok kazandıran serisi Dedektörle Altın Arama serimizin yeni bölümünde şu anda görmüş olduğunuz gibi Antalya Kundu sahilindeyiz ve yepyeni bir ekipmanım var. Sizlere bu ekipmanı göstermek isterim. Biliyorsunuz dedektörle altın arama videolarında sahilde dedektörü kullanarak birçok değerli değersiz eşya bulmuştuk. Birçoğunu da sizlere Instagram delimine adresinden dağıtmıştım. Bugün de bu seriye bir inovasyon getirmek istedik. Çünkü kullandığımız dedektörlerde hepiniz hatırlıyorsunuz ki şu kadar bir alan vardı. Dedektörün sadece uç kısmının temas ettiği noktalarda derine doğru bir arama yapıyorduk. Ama bu seride biz asla kazı çalışması yapmadık. Hep yüzeydeki unutulmuş, düşürülmüş, kaybedilmiş değerli eşyalar aradık. Bugüne kadar bilezik bulduk, yüzük bulduk, birçok eşya bulduk. Ama artık bunun aslında tam anlamıyla etkili bir arama çalışması olmadığını anlayıp arkamda görmüş olduğunuz ekipmanı hazırlattık ve yaptırdık sanayide. Görmüş olduğunuz gibi boyattırdık çünkü bunu defalarca kez kullanacağız. Birçoğunuzun karşısına çıkmış olabilir bu ürün internette. Ben internette görür görmez dedim ki oğlum biz bugüne kadar nasıl büyük bir amelelik yapmışız lan dedim. Dedektörle gez yavrum gez, gez yavrum gez. Bu kadar alanı arıyoruz ama bu görmüş olduğunuz alette aletimizin alanı kadar kısmı tarayacağız. Sapını takıyorum abi.
Filtre gibi ya.
Filtre gibi oğlum. Direkt sahildeki bunun derinliği kadar olan alanda düşürülmüş ne varsa çekeceğiz ve bu görmüş olduğun alet elek görevi görecek. Buradaki düşürülmüş bütün ürünler bunun içerisinde kalacak.
Çok iyi.
Hepsi de bizim. Bulanın olur. Sapını takıyorum. Bakın. Süpürge gibi. Daha sıfır bak. Bir kere bile daha kullanılmadı. Yeni. Takıyorum abi. Atılan çöpler, gazoz kapakları, kutu kolalar, sahilde düşürülmüş ne varsa bu ekipmanla toplayacağız. Şu anda görmüş olduğunuz gibi sahilde bir Allah'ın kulu yok. Niye? Şu anda burası daha hazırlanılmamış. Bakın.
Sezon daha açılmadı.
Tadilat var. Sezon açılmadı daha. Bakın. Tadilat var. Buraya bakalım. Bakın. İnsanlar çalışıyor. Tadilat var. Bundan birkaç gün sonra bu görmüş olduğunuz sahil insanlarla dolacak. Turistler gelecek. Burada her sene milyonlarca turist denize giriyor ve denize giren insanlar ne oluyor arkadaşlar? Cebindeki para sahile düşer. Boynundaki kolye denize düşer.
Gözlüğü unutuyorum ya ben.
Taktığı yüzük denize düşer. Allah karı koca kavgası yüzüğün nerede der bilmem neler. Gözlükler düşer. Amacımız sahil temizlemek abi. Sosyal sorumluluk projesi. Niye? Adam burada kolayı içiyor efendime söyleyeyim. İçeceğini içiyor, atıyor kenara. Atmayın. Biz şimdi bunları bu aletle toplayacağız. Bakın. Aletimizi bir hazırlayalım. Şunu bir takayım abi şöyle.
Bir de sezon açılmadan önce yapman da iyi oldu. Sezon açıldıktan sonra bir tur daha yaparız.
Tabii. Tabii ki. Bakın. Pimi takıyoruz. Bunu da buradan sabitliyoruz abi şöyle.
Adam demiri büküyor.
Bak sıfır görüyor musun? Üzerinde daha jelatini duruyor.
Bir tur yapsana, bir tur yapsana.
Abi çok basit. Bak bunu böyle attım ya. Bak şimdi. Bak. Bunu böyle çekmeye başlayacağız. Ondan sonra şöyle yapacağız. Eğer içinde bir şey varsa bak. Hemen taşlar maçlar gelmeye başladı. Gördün mü? Daha sonrasında eleyeceğiz ve içinde ne varsa filtreleyeceğiz. Bakın sahil uzun. Sadece nereyi taradım bir bak. Görüyor musun alanı? Abi bunu otellerde de kullanabilirsin. Bak tertemiz yaptı, dümdüzgün. Sabah otel çalışanları çat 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 temizleyecek. Hem sahil düzenlenmiş olacak, hem içerisinde kalan cam parçası da olabilir bu arada. Sadece değerli eşya değil. Mesela ayağına bastın, cam girdi.
Eyvah.
Hem temizlemeye çalışacaksın hem de kıymetli şeyler bize kalacak. Şu arkamda görmüş olduğunuz bütün sahili ben bir saatte temizlerim bununla. Başlayayım mı ufak ufak?
Hadi bakalım.
Hadi bismillah. Sistematik çalışacağım. Bodozlama bir orayı bir orayı taramaya gerek yok. Tak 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 tak. Bizim alanımız ne kadar abi? Genişliğimiz 120 santim. 120 santimlik alanı aşağıya kadar tarayacağım. Sonra buraya tekrar gelip 120 santim daha. Bu şekilde tarayarak bütün sahili dolanacağım. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Gerçekten çok ümitliyim. Alet fena değil mi?
24 hours on my job, mate. Grinding so hard, keeping up the work rate. Swerving through the board till I checkmate. Hopping the level till I reach the skyscraper.
Bak gel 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 gel. Gel. Bak. Abi hemen bak bir tane çatal. Gazoz kapağı. Bak daha bir dakikalık çalışma. Şöyle arkadaki yolumuzu bir gösterelim. Bakın. Tertemiz yaptık ve içinden bir tane çatal çıktı. Kola gazoz kapağı. 30 saniyede taşlar var. Bakın. Filtremizden geçen taşlar var. Tabii bu taşlar kıymetsiz taşlar. Ama bu taş yerine metal herhangi bir şey de olabilirdi. Daha ilk denememizde bakalım nelerle karşılaşacağız. Buradan yukarıya aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı başlayacağım. Çeviriyorum hemen. Bir şey söyleyeyim mi? Bununla var ya bir ay çalış. Makine gibi olursun, çok zor. Aa!
Döndür getir, döndür getir.
Bayağı bir şey var, en son bakacağım.
Aynen böyle yap. Tek tek yapma.
Getting it.
Zor. Çok zor. Aa, çok zor.
100 and I'm getting it. Luxury. I'm a Niger up in this. When I turn up, you know I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I'm on my, on my. Yes, I'm on my.
Oo, gel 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 gel. Woo! Bak. Güneş gözlüğü. Ray-Ban. Çakma. Turbüşon. Pratik mal. Bir de balığın misinası var. Hemen arka tarafa veriyoruz. Su gel. Buna var ya bir tane beygir bağlamak lazım.
Ben beygir gibiyim zaten.
Hadi.
Lan! Ama bak iyi tarayamadınız.
Aa, kontrolsüz güç bir işe yaramıyor.
Ben sana dedim oğlum ucunu ezmemiz lazım. Gel yukarıdan aşağı gel.
Ben alttan iteleyeyim istersen.
Yukarıdan aşağı. Yok yok böyle çok iyi bak gel. Sen beni dinle gel. Yukarıdan aşağıya. Çek hadi. Oh! Hadi. Çevir. Hep pislik çıkıyor. Pislik değil oğlum bunlar taş bak. Gel abi. Bak. Taş. Şunlar ne biliyor musun? Buna balıkçılar sülünez der bak bu.
Yasin abi.
Böyle bir şey. Şöyle sülünez der buna balıkçılar. Bunun içerisinde canlı yaşar böyle deniz canlısı. Onun kabuğu. Bilenler bilir. Bak.
Luxury. I'm a Niger up in this. When I turn up, you know I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I am so, I'm so. Yes, I am so. I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my.
Yoruldu. Bak şimdi. Kaç tur yaptık? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tur yaptık. Olaya bak. Bak şimdi. Gel abi. Hemen baştan başlıyorum. Bak. Bir adet saat. Bomba değil mi?
Bak.
Şuraya dizelim abi, ver dizeyim ben.
Diz abi. Bak. Kapı kulpu.
11 numara.
Burada oteller var. Yan taraftaki otellerden birisinin müşterisi kapının kulpunu söküp gelmiş. Bir adet kutu kola içecek. Kurşun asker.
Plastik mi?
Plastik çocukların oyuncağı işte. Kurşun asker.
Ha bir de metal dedektörü olsa bunları bulamayacaktık. Çoğu plastik.
Doğru.
Kalem. Oo bak. Kalem, dolma kalem. Kaşık var yine. Kaşık.
Bunlar var. Şu iskeleden kopmuş sanırım demir parçaları.
Anahtarlık.
Poşet.
Ne var başka?
Abi şu bak şimdi.
Şunu bir eleyelim bir saniye.
En bombası bence bu.
Şişe. 45 derecelik alkol şişesi.
Bayağı eski bir şişe ama.
İçi oksitlenmiş Yasin abi eskilikten.
İnhisar yazıyor. İnhisarlar.
İyi.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok eski bir şişe galiba.
Küçük şişe yeni rakı şişesi. Onu da bırakıyoruz. Bu arada bunlar buraya atılmış çöpler ama bak şu saat Darkglass marka bir amcanın büyük ihtimal. Saati gayet de güzel görünüyor. Bu arada bunları Instagram delimine sayfasını takip eden takipçilerimize gönderiyoruz. Bayağı da doğal atık var bu arada bak. Yine böyle bak ağaç parçaları, bak kapaklar. Bayağı bir şey var. Bence daha sahilin böyle %5'lik kısmını taramışızdır. Çıkanlar bunlar. Bunları hemen kenara koyuyoruz. İki kişinin çalışması lazım ve bayağı yorucu.
Çok zor.
Devam. Bunu hemen arka tarafa iletiyoruz.
Yapmak bayağı zor.
24 hours on my job, mate. Grinding so hard, keeping up the work rate. Swerving through the board till I checkmate. Hop in the level till I reach the skyscraper. I'm so high right now. The smell of success got me saline right now. Tracks upon.
Bir adet kristal bardak. Bayağı güzel bir bardak bu arada. Bunu koyuyoruz.
Şöyle 4 tane gazoz kapağı. Taso yapmalık.
Bak metal bir tane tuzluk var. Şöyle göstereyim. Bakın üst tuzluk.
Bu ne ya?
Üst tarafında delikler var bak.
Demir tuzluk. Yasin abi.
Bir adet demir tuzluk paslanmış dura dura.
Şişe.
Ele abi. Ha, şişeyi al. Bir adet yardım şişesi. Bak bayağı bir bozuk paralar var.
Bir tane 1000 lira. Çok eski bir 1000 lira. Şöyle göstereyim. 1991 yılından kalma Yasir abimle yaşıt.
1K.
<laughs> Paslanmış senin gibi bu da.
1K.
<laughs> Bir K. Bardağın içine atıyoruz. Bir tane telefon jetonu. Bunu biliyor musun ne olduğunu?
Ne?
Ankesörlü telefonun içine bunu atardım böyle konuşma hakkı 30 saniye. 2 pence.
Elizabeth.
Arkada da rahmetli kraliçe Elizabeth'in resmi var. Başka?
Her zamanki gibi çöp. Boku püsürüyü topladık yine Yasir abi.
Direkt yan tarafa doğru. Hadi gel.
Bir şey soracağım Abdü abi. Denize girebilir misin bu havada?
Girmem. Şu an işim var. Hadi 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 hadi. Çok işimiz var daha.
Döndüreceğiz.
I'm on top of my job like I'm sleeping on it. But I got a wake up call if you're sleeping on me. Haters keep on tripping on me, cool. I got some visas for you. If you're talking beef, that's okay. I got some season for you. And ha, work hard for that main course. Hit the track like a racehorse. Grind hard like a skateboard, and we ride hard till we're stable. Two spouses, four families, six hustles.
Dur, gel bir Yasir abi, kopardık.
Bakın. Demir koptu. Çok daha sağlam bir malzemeden böyle sağlam bir kaynakla yapmamız lazım. Daha ilk defa kullanmamıza rağmen bunu biz kendimiz tasarlattırdık sanayide. Çok da sağlam yapamamışız demek ki. Demir koptu. Bir de şu alt tarafına biz böyle çekerken şöyle bir bıçak yapmamız lazım. Aşağıya doğru böyle yokuş gibi. Ki kuma tam otursun. Kum bunun üzerine gelsin. Kum döküle döküle devam etsin. Belki biz bu sahilde birçok şeyi kumun altında unuttuk. Çünkü 2 santimlik yeri tarıyor bu. Burayı yanlış yapmışız. Biraz da elimizle çekmeye çalışacağız. En son çıkardığımızda bir tane stres çarkı çıktı. Ama aleti tek seferde kırdık. Kuvvetli kuvvetli çektik. Kuvvetli kuvvetli çekmemizin sebebi de çekiyoruz gelmiyor böyle. Akışkanlık yok. Şu kısmı tam düz olduğu için kumu tutuyor böyle.
Çekmesi epey zor.
Ya burayı böyle bıçak gibi yapmamız lazım. Aşağı doğru yokuş olması lazım. Elimizle deneyeceğiz. Devam. Biraz daha tarayalım. Ama baktığınız zaman şöyle göstereyim. Yani bakın biz bu iskelenin bir 15 metre falan ilerisinden başladık. O demirlerin olduğu yerden oradan buraya kadar önce bir düz taradık. Orayı böyle yukarı aşağı taradık. Biraz daha tarayacağız. Hüso'yla iki kişiyiz. Daha sonrasında bakalım daha kıymetli şeyler bulabilecek miyiz? Bize iyi bir sanayici lazım. Demir kaynağı bilenler bir yorum atsın oraya kardeşim. Ekipte biz de varız. Senin bu tarz kaynak işlerini yapabiliriz. Bak yaptırdık, kırıldı. Daha sağlam yapabilecek bu işler elinden gelen ekip arkadaşları varsa da Instagram'dan beni takip edip yazmayı unutmasın. Devam. Şuradan sokabilirsek şöyle.
Ha, T şeklinde tutacak.
İçinden bu T şeklinde bunu tutacak, biz çekmeye devam edeceğiz.
Ama artık tek kişi çekebilirsin öyle olursa.
Tek tek kişi çekeriz.
Böyle çekebilirsin.
Ya yeter ki içerisine sokalım ama bu buna kalın geliyor. O yüzden girmiyor. Burayı biraz eğmemiz lazım. Kuvvetli kuvvetli çektik. Onda da kırdık bak, kırdığımız demir hala içerisinde.
Bir bilezik bulsak karşılarız bunu.
15-20 dakikada belki dedektör serisinin toplamı kadar eşya çıktı. E tamam, ıvır zıvır böyle çok daha kıymetli bir şey çıkmadı ama bu çıkmayacağı anlamına gelmiyor. Demek ki bir şeye denk gelsek şak diye alacağız.
Bas, bas gücünle. Ben basayım mı?
Yok. Aha.
Oo,
Vallahi soktum. Şöyle.
Seliyorum.
Şöyle düşün.
Biraz eğ. Çok da eğme, kırılmasın orası da.
Bırak. Bir saniye bırak Hüseyin'ciğim. Karot'u bırak.
Oo Yasin abi tamir ettik.
Devam o zaman, devam.
Direkt şöyle. Bak. Şu.
Eline dikkat et.
Ulan daha rahat geliyor. Bunu al.
Ne? Ters mi yapmışız? Ters mi kaynatmışlar? Allah'ım!
Baştan beri ters çekmişiz ya. Bunu böyle yukarıdan değil aşağıdan yukarı doğru çekmemiz lazımmış.
Allah'ım!
Bak bir dene anlayacaksın. Kulpu olmadığı halde ne kadar basit. Biz meğerse ters tutmuşuz ya. Hadi çek. Bak çek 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 çek. Kuvvetli çek. Evet böyle çek. Bak.
Lan bir saattir ters çektirmişsin bizi abi ya. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Yolumdayım.
Bekle. Bekle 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 bekle. Gel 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 gel. Bileklik. Hemen şöyle bileğime takıyorum. Bayağı da güzel oldu. Şöyle. Şöyle bilekliyim. Daha bir sürü şey var bak. Gel abi. Anahtarlık.
Oha çok güzelmiş, bana versene.
Şöyle bir anahtarlık bakın. Çok güzel bir anahtarlık. Şu içini sana bir gösterebilir miyim? Bak. Bak bir sürü bir şey var bak. Bir tane daha çıktı. Şunları da göstereceğim. Bir en son toplayayım. Evet, taşı maşı geçtikten sonra ne var başka? Bu ne? Aa, bu ne biliyor musun? Bak şöyle göstereceğim. Bak. Konyaaltı sahillerinde, Lara sahillerinde, Antalya'nın sahillerinde çok ciddi bir deniz anası istilası oldu. O deniz anasından kıyıya vuranlardan bir tanesinin üst kısmı. Ayrıca şunları da göstereceğim bakın. Bir adet ışık çıktı. Üstünde polis yazıyor. Ha, büyük ihtimal markası polistir. Hala çalışıyor. Işığı var. Güzel. Bunu bisiklete falan takılır. Ayrıca şarjlı. Şuradan şarj ediyorsun. Bir tane şöyle bir şey çıktı. Şöyle göstereyim. Metal. Ne bu? Bu ne?
Dübel gibi. Dübel, dübel.
Dübel. Böyle çekmek daha kolay. Başından sonuna yanlış yapmışız. Eğer biz başından beri bunu yukarıdan aşağı değil aşağıdan çekseydik çok daha fazla böyle şey bulurmuşuz. Çok da rahat edermişiz. Devam ediyorum.
Aa deniz.
İçerisinde deniz kabukları var. Ne çıktı bak. Sağlıklı değil, bunu da kullanmayın diyoruz. Bunu da kenara bırakacağım. Hepsini çöpe atacağım bu arada. Ya da göndeririz. Bunları falan göndeririz. İyi bir şeye benziyor.
Aa bak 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 bak. Ne bu?
Aspire markası.
Tırnak makasıyla ne yaptın acaba sahilde? Çok merak ediyorum.
Dokunma, o pistir. Bunu kenara atıyoruz. Evet. Çok fazla bak deniz kabukları var güzel güzel.
Şöyle anne bunu sana getiriyorum.
Antalya sahilinden, Kundu sahillerinden deniz kabukları başka. Bak tesbih.
Aa güzelmiş.
Bir adet ama el yapımı. Çekirdekten. Güzel bir çekirdek, bunu sana. Başka ne var? Başka da taş maş var.
Ama bir şey diyeyim mi Abdü abi sana? Kafanı bir çevirip baksana ne kadar temizlemişsin.
Oo.
Bayağı bildiğim bir kilometre oldu mu Yasir abi? Bir bakar mısınız?
Abi bir baksana.
Nerede iskele?
O insan görünüyor mu? Bir tane insan var orada, görünüyor mu? Bak o sahildeki yürüyen insan var ya, iskelenin köşesindeki. Onun oradan ta buraya kadar geldik. O kadar çok çektik ki ekipmanı kırdık. Bulduğumuz şeyleri bir kenarda inceleyelim. Neler bulduk? Daha sonrasında kimlere göndereceğimizi seçeceğiz. Hadi buyurun. Gözlüğümüz var bir adet. Şunların hepsi çöpe gidecek. Tekrar tekrar hatırlatıyoruz. Bunları yere atmayınız. Kristal bir bardak, gazoz kapakları, bir anahtarlık, bir adet çatal, tatlı kaşığı, bir tane elektronik sigara, kapı kulpu, güzel bir saat. Bu saati kıymetli bir takipçime hediye edeceğim. Nerede?
Şişe de değerli bence.
Ya çok eski bir şişe, hala üretimi var mı bilmiyorum. Bilenler bir yazsın.
Yok.
Müdavimleri bunu yoruma yazsın.
Bence yok.
Bunu da koleksiyoner bir arkadaşımıza hediye edeceğim. Turbüşon var paslanmış. Ha, bozuk paraları göstereceğim size. Onları videonun içerisinde böyle hani eleyip eleyip tek tek göstermediğim için onları bir size yakından göstermek istiyorum. Bir sürü bozuk para ve birçoğu yabancı bozuk paraydı. Türkiye Cumhuriyeti yazıyor üzerinde ama Atatürk'ün resmi yok. Hayatımda ilk defa böyle bir para gördüm. Bak üzerinde bir kadın resmi var. Türk kadını. 50 kuruş. 1976.
50 yıllık para.
1976 yılından kalma bir Türkiye Cumhuriyeti bozuk parası.
Kesin o değerlidir biliyor musun?
Hafif biliyor musun? Bunu zaten gösterdik. 2 peni. Elizabeth'in resmi olan. Bak arkada Elizabeth'in resmini de gösterelim. Sırp parası var. Arkadaşlar Antalya'ya o kadar farklı milletlerden turistler geliyor ki. Çeşit çeşit para var bak, Sırp. Arkada kim var? Arkada böyle koca kafalı bir dayı var bak. Hayatımda gördüğüm en koca kafalı para üstündeki <laughs> insan silüeti. Bunları hep göndereceğim. Polonya zlotisi bak. Bir zloti bak. Yine bunun arkasında da onların sembolü olan Zümrüt Anka gibi artık neyse.
O var. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Devamı gelecek, nasıl gelecek? Bunu daha sağlam bir şekilde onarmamız lazım. Bu arada arkadaşlar kanalımızın logosunu buraya bıraktım. Takip eden arkadaşlarıma buradan çıkan kıymetli olanlar, çeri çöpü çöpe atacağız. Kıymetli olanları sizlere göndereceğiz. Videomuzun devamının gelmesini istiyorsanız da abone olmayı unutmayın. Ürünü tamir ettirip yeni sezonda artık turistler gittikten sonra bir sonraki tur. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Up in this.